Bu kişinin adını vereceğim, Aycan Yanaç. Direkt suratıma şöylemesine bir vurdu.
Bültende LED'in önüne geç, bacaklarını göreyim vesaire. Böyle bir genel yayın yönetmeni olabilir mi diye utanmıyordu. Bu mesajı attığında üstümde etek vardı.
Ben 28 yıldır hiç çıkmamışken vefatından sonra siz hangi sıfatla çıkıyorsunuz?
Herkese merhabalar. Herkes iyi olsun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 11 Aralık Perşembe. Yavaş yavaş senenin sonuna yaklaşıyoruz değil mi? Güzel zamanlardan geçiyoruz. İyi oluyoruz, hoş oluyoruz. Bir an durdum. <laughs> Uykum da geliyor bazen, özür dilerim. Çok güzel videolar üretiyoruz sizlere. Desteklerinizi bekliyoruz. Hemen hızlıca gündeme bakıyoruz o zaman. Bugün de böyle bir giriş olsun. Bakalım neler konuşacağız. 3 tane dikkat çeken mevzumuz var. Hemen başlayalım. Survivor yarışmacısı Aycan Yanaç'la başlayalım. Aycan'ı 2020 Survivor'ından tanıyanlar vardır. Futbolcu bir hanımefendi kendisi. Futbol takımlarında oynuyor, başarı gösteriyor. Survivor'da da güzel bir kitle edindi ama dışarıdan baktığımda mesela sorarsanız bana fazla luxury luxury takılınca onların kendilerine daha cool ve elit bir model yüklediğini savunan tiplerdenmiş gibi geliyor bana. Direkt Instagram hesaplarına bir dakika bakmam yeterli benim bu çıkarımı yapmam için diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde Şişli'de Harbiye'de bir eğlence mekanında arkadaşlar Aycan Hanım bir hanımefendiye, fizyoterapist Nisa Hanım'a şiddet uyguluyor. Olay da Nisa Hanım'ın anlattıklarına göre kısaca özetleyeceksek şu şekilde gerçekleşiyor. İkiz kardeşi var Nisa Hanım'ın. Onu aramak için lavaboya giriyor. Gece mekanı, eğlence mekanı sanırım o mekanda. Adı geçiyordu birkaç ünlü içinde. Sonrasında kabinlere vuruyor işte, lavaboların kabinlerine, tuvalet kabinlerine vuruyor. Aycan'ın olduğu kabine vurunca da Aycan bir anda içeriden çıkıyor. Kafasını duvarlara çarpıyor. Vücudunda da sıyrıklar oluşuyor. Aycan kendisine şiddet uyguladığı için. Hemen Nisa Hanım'ın dediklerine bakalım. Sonrasında Aycan'ın açıklamasıyla da gelen kamera kayıtlarını da görerek videoya devam edelim.
Herkese merhaba. Bugün size Cuma günü bir mekanda yaşadığım olayı anlatacağım. Mekanın adını da direkt vereceğim hatta. Nişantaşı'nda Legi Kulüp, gece kulübü Legi İstanbul diye geçiyor adı. Buraya her açıldığından beri her cuma gidiyorum. Mekandaki işletmeci sahibi ya da ortağı neyse. <clears throat> Çoğu kişi tanıdık içeride ki tanıdık diye gidiyorum. Yoksa gece mekanlarında çok problem çıkacağını bildiğim için çok tanımadığım yerlere, bilmediğim yerlere gitmeyi zaten tercih etmiyorum. Neyse biz mekana gittik cuma günü. 4 kızız. Kabin yanındayız. Daha gitmişiz, saat 1 gibi gittik zaten. Neyse sonra ikizim var benim bir de. İkizim yanımızdaydı yani o da bizimleydi.
Sonra ben tuvaletteydim. Tuvaletten masaya döndüm, kabinin oraya. Arkadaşlarıma dedim ki Esma nerede? İkizimin adı Esma. Tuvalette dediler. İndim tuvalete baktım. Bakmaya diye indim. Kapıyı çalıyorum. Bir tuvaletten bir kız çıktı. Zaten iki tuvalet var. Tamam orası boş. Diğer kapıyı çalıyorum falan. Hatta bir kız girdi. Onunla sohbet ettim falan o sırada. Esma Esma diye seslenerek kapıyı çaldım birkaç defa. Sonra tabii ki müzikli bir ortam. İçeride biri bana dolu dese de bir şey dese de duymuyorum. Ben Esma'nın orada olduğunu inanarak Esma Esma diye kapıyı çalıyorum kapıyı açsın diye. Neyse. Sonra en son şu sesi duydum. Çok yüksek sesle bağırdığı için. İçeride Esma yok diyorum. Anlamıyor musun? Seni oraya gelirsen var ya dedi bir ses. Bunu demesiyle o kapıyı açması bir oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Benim boyum 1.58, 46 kiloyum. Karşımda hani benden boy olarak uzun ve yapılı bir kız. Bu kişinin adını vereceğim. Aycan Yanaç. Direkt suratıma şöylemesine bir vurdu. Ben zaten o sırada yere düştüm. Saçımı tuttu, yüzüm yani bir şey görmüyorum o esnada. Ne oluyor ne bitiyor, içeride kimse yoktu o
Yaşanan olayı görüyorsunuz arkadaşlar. Nisa Hanım ve biz de özetledik zaten. Aycan Hanım avukatıyla açıklama yapmış. Açıklama o kadar saçma ve falso ki bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Zaten klasik savunmadır bu gerçeği yansıtmadığını ve kişilerin kariyerini zedelemek ve gündeme gelme çabası olarak itibar zedeleme amacı taşıyan açıklamalar diye ekliyor. Size bazen diyorum ya videolarda, gerçekten o kadar çok bu çağımızın bence en büyük problemi bu. Herkes de kendini öyle bir değerli görme, önemli görme, dünyanın zirvesinde görme hastalığı var ki Aycan kim ve ne kariyeri yapmış olacak ki kız da onun üzerinden gündeme gelme çabasında olsun diye bir size sormak istiyorum. Kendim de sorguluyorum mesela. İnanamıyorum yani bazen. İnsanların zaten şiddet meyilli olup olmayacağını bile anlayabiliyorsak bazı insanların Aycan gibi, en azından bana geçen enerjisi o olduğu için. Almanya'da yaşamış kendisi zaten. Almanya'da doğup büyüyor sanırım. Survivor'da da gördük birkaç halini, böyle garip çıkışları vardı. Yani ben o yüzden şaşırmadım. Bir şeyler yaşanmış olabilir. Mesela bunu bir erkekle yaşasaydı Nisa Hanım yine asla kabul edemeyecektik. Zaten bu ülkede kadına şiddet gibi bir kanayan yaramız var, sorunumuz var. Ama mesela kadının kadına yapması daha da batıyor. Daha da kötü bir şey. Yok ama diyorlar ki işte alkollüdür, şöyledir, böyledir. Bir affı olamaz bizim için. İddialarda eğer ki gerçekten ben Nisa Hanım'ın durup dururken Aycan'a taktığını da düşünmüyorum. Görünüyor. Görünen köy gerçekten kılavuz istemiyor. Geçmiş olsun diyorum. Buradan Mehmet Akif Ersoy olaylarına geçelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde videoda son dakika olarak sizlere duyurmuştum Mehmet Akif Ersoy hakkındaki iddiaları, yasaklı madde iddiaları gelmişti. Bu arada birçok gazeteci biliyorsunuz ki gözaltına alınıyor. Enver Aysever de gözaltına alınmış. Birkaç isim daha var gözaltına alınan Mehmet Akif Bey ile birlikte. Kadınlara yasaklı madde temin etmek, ondan sonra gözümde bir noktada hepsini göremiyor arkadaşlar, söyleyeceğim sizlere. Çoklu cinsel ilişkiler üzerinde kendilerine maddi çıkar sağlamak ve daha fazlası olan iddialar var hakkında. Hatta tutuklandı bundan dolayı.
Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy hakkında tutuklanmasıyla birlikte skandal iddialar çıktı. Eski Habertürk spikeri Nur Köşker de bu iddiaları destekledi. Nur Hanım'ın iddialarını hemen okuyalım. Demiş ki uzun süreli taciz süreci var bunun. İşte asansör kapısını tutup bilmem neler, saçma sapan mesajlar, bültende LED'in önüne geç, bacaklarını göreyim vesaire. Böyle bir genel yayın yönetmeni olabilir mi diyerek Nur Hanım çıkışlarda bulunuyor. Nur'a hemen diyorlar ki klasik zaten olaylarda ne görüyoruz sizce? Ne demiş olabilirler? Hemen demişler ki madem vardı neden şimdiye kadar çıkıp konuşmadın? Birazdan ekleyeceğim detaylar da var ama Nur Hanım'ın açıklamalarını hemen okumak istiyorum. Neden bu zamana kadar sustun diyenlere cevap vermiş öncesinde. Diyor ki birincisi kendimi asla güvende hissetmiyordum. Ne yaparsa yapsın başıma bir iş gelmediğini, başına bir iş gelmediğini gördüğümüz karanlık derin bir adamdı. İkincisi o dönemde evliydim. Korumam gereken bir ailem ve eşim vardı. Bu durumdan birine bahsetmem mümkün değildi. Geleyim ne olup bittiğine, uzun süredir devam eden bir taciz süreci vardı. Genel yayın yönetmenliğine getirilir getirilmez de ekrandan almakla tehdit etmeye başladı. En sonunda da ya bu iş böyle olur ya da oturur masada haber yazarsın dediği için istifa edip kanaldan ayrıldım. O gün bana bu cümleyi kuracağını bilseydim kesinlikle o odaya telefonumun ses kaydını başlatarak girerdim. Mevzu benim dışımda ayyuka çıkınca yavaş yavaş yakın çevreme bu durumdan bahsettim. Sabahın 5'inde endamını masanın arkasına saklamışlar. Yönetmene söyle de LED'in önüne geç diye spikerine mesaj atan bir genel yayın yönetmeni olabilir mi? Ben utanarak yazıyorum. Kendisi zira utanmıyordu. Bu mesajı attığında üstümde etek vardı. LED'in önüne geçmemi isteme sebebi de buydu. Kimsenin özel hayatını nasıl yaşadığı ya da ne kullandığı beni asla ilgilendirmiyor. Niyetim kimseyi ahlaki üstünlük üzerinden eleştirmek değil. Zaten haddim de değil. Derdim bu yasaklı madde ve sapıklık denklemine dahil olmayı reddettiğim için işsiz kalmış olmak. Kibirden algılamayın ne olur ama sorarım size. 3 dili olan 21 yaşından beri bu sektöre emek vermiş, Boğaziçi Üniversitesi'nden 2 bölüm bitirerek mezun olmuş Amerikalı siyasetçilerin simultane tercümesini dahi yapabilen, meslek hayatı boyunca sadece başarılarıyla anılmış biri neden sistematik olarak işsiz kalır? Ki bu benim yaşadığım diyor, ilk defa diyor işsiz kalma durumu da değil. Sırf yöneticileriyle gayri ahlaki ilişkiler yaşamayı reddediyoruz diye ya da arkamızda siyasi bir destek yok diye biz kadınlar neden sürekli bu sistemden eleniyoruz? Ben neden artık kendi memleketimde çok aşık olduğum, çok da severek yaptığım mesleğimi ahlaki bir çerçeve içerisinde icra edemediğim için ülkeden göçmek, kıta değiştirmek zorunda kalıyorum? Özetle Habertürk'ten ayrılma nedenim bu tehditlerdi. Çok üzülerek söylüyorum ki ne ilk ne de tekim. Oyunculuk sektöründe yaşanan rezilliklerin bin beteri yaşanıyor medya sektöründe.
Bu nedenle kadınları tekrar alkışlamak istiyoruz konuştukları için, değil mi? Neden konuştun demek yerine aslında onları cesaretlendirmeliyiz ki çıkıp herkesin gerçek yüzü ortaya dökülmeli diye düşünüyorum. Kimsenin bu olup bitenlere çıtı çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Bizler konuşsak da çıkmıyor ama çıkmalı diye düşünüyorum. Ben de. Spikerlik yapabilmek için ben ve birçok değerli kadın spiker arkadaşım bu gayri ahlaki ilişkilere zorlanıyoruz diyerek Nur Hanım açıklamasında demiş. Bu baskı tek bir kişi ve kanalla sınırlı değil. Zaten ne diyoruz arkadaşlar? Çalan çalanı savunur, zorba zorbayı savunur, şiddet faili şiddet failini savunur. Çünkü sonların kendisine geleceğini bilir. Kanallara baktığımızda ekranda görünen bir yüz varsa o arka planda aslında çok kötü şeyler yaşıyor. Özellikle kadınlar yaşıyorlar bu durumları. Diyor ki hanımefendi Nur Hanım, ben zaten o zaman söyledim. Bu arada bunları zaten konuşmuşlar. Habertürk işçileri, hemen söyleyeceğim sosyal medya hesaplarından. 3 Ekim 2025 tarihinde hiçbir deneyimi olmayan sevgilisi KU diyelim, isimlerini vermeyelim hanımefendiye, ekran yüzü yaptı. Saha deneyimi olmamasına rağmen Habertürk'ün onlarca deneyimli muhabiri bulunmasına karşın Suriye'ye yolladı ve ekranda olması için özel yayınlar yaptırdı ona diyor. Ondan sonra yayın yönetmeni olur olmaz ekrana çıkarttığı kanalın en ayrıcalıklı kişisi yaptığı isimlerden birisi SŞ diyelim. Önüne konulan soruyu dahi soramaması nedeniyle editörleri bıktıran Şahin, ay özür dilerim soyadını söylemeyecektim işte. Şikayet ettiği için editör Mustafa Yıldız işten ayrıldı diyor, atıldı diyorlar. Ondan sonra Habertürk işçileri ve emekçileri, Ersoy'un fuhuş şebekesinin içinde yer alanlar Habertürk binasında her alanda kayrılıyor ve dokunulmaz oluyor diyerek etiket yapmışlar. Mehmet Akif Ersoy ile birlikte olmayı ve bu fuhuş şebekesinin içinde yer almayı reddettiği için işinden ayrılmak zorunda kalan arkadaşlarımızın da geri gelmeleri sağlanmaları ve mağduriyetleri giderilmelidir diye ekliyorlar Habertürk emekçileri. Tabi burada çok iddialar var. Bunun arka planında siyasi durumlar var. Mehmet Akif dediğimiz isim baktığınızda aslında bir kesim için gerçekten <laughs> benim için de en azından neydi? Nasıl bir isimdi? Yeri geldiğinde sokak hayvanlarına, yeri geldiğinde insanların hak, hukuk, adalet sistemine kadar sesini çıkartmasını bile istemeyen bir tipti ama bugün kendisi bir açıklama yapmış ve o açıklamada diyor ki üzerime atılan iddiaları kabul etmiyorum. Ülkedeki hukuk sisteminin de zaten ne şekilde ilerlediği ve nereye geldiğini de görüyoruz diyor. Yani şu çok acımasız değil mi mesela? Kendilerine gelene kadar bunlar zaten farklıydı. Farklı bir algıdaydı onlar için ama kendilerine gelince insanların dediklerini savunmaya başlıyorlar. Nasıl bir yere gidiyor? Bugün de Habertürk bülteninde bu haberi sunarken sanki Mehmet Akif Ersoy onlarla hiç çalışmamış gibi sunmuş. TMSF yönetiminde biliyorsunuz ki kanal ve oradan ilişki kesilmişti geçtiğimiz günlerde, haftalarda. Haberi sunarken hiç alakaları yokmuş gibi Mehmet Akif Ersoy hakkında bunlar çıktı, bunlar çıktı. Yani adamın hakkında ikinci bir Adnan Oktar vakası anılırken yeri geldiğinde bir oyuncu var hatta. Ben oyuncuyu da öğrendim. Şimdi ismini vermek de istemiyorum.
Yorumlara umarım birisi yazar, anlayan birisi. Çünkü hoş olmuyor. Şimdi o kişi de evliymiş zaten. Ama hemen söyleyelim o Mehmet Akif'in de açıklamalarını. Mehmet Akif Bey demiş ki EA ile bir dönem flört ettik ancak devam ettiremedik. Arkadaşlarım ile EA arasındaki diyaloğa ilişkin iddialar çok çirkindir. GA ile beni AG tanıştırdı. Bir kez evine gitmişliğim vardır. Tabi bunları bilemiyorum. ED oyuncu bir arkadaşımdır. ED. ED kim acaba? <laughs> ED'yi umarım ki yani birisi yazar bulursunuz yani. Siz de bulursunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlarımın telefonundan yasaklı madde siparişi verdiğim iddiaları yalandır. Hiç yasaklı madde kullanmadım. Grup seks iddiaları da tamamen yalandır. Mustafa Manaz ile resmiyette olmasa da %5-10 civarında bir ortaklığım vardı. Köprüde yaptığım kazada yasaklı madde etkisinde değildim. Buna dair bir polis tutanağı var. Yani Mehmet Akif Bey reddediyor ve ülkenin geldiği yeri görüyoruz falan diyor. Tabii bunların arkasında mesela Mehmet Akif Bey'in babasıyla olan durumlardan tutun da işte Suriye'de eğitim almasından, zihniyetinden, hayatından senelerce ekrana çıkan bir ekran yüzüyken bu halka seslenen bir ismin aslında ne kadar hakkında çıkan iddiaları da düşündüğümüzde bir kesim bu arada gerçekten inanmıyor. Diyorlar ki bir karalama kampanyası var. Biz onu çok seviyoruz, biz onu çok destekliyoruz. Evet, bu adam gerçekten zihniyet yapısı olarak farklı biriydi. Hayvanlara kadar bile geri gelen açıklamaları vardı ama son zamanlarda daha ılımlıydı ve buradan farklı bir siyasi olayın, senaryonun döndüğünü düşünüyoruz. Yani ekranlardaki isimleri içeri alıp bir şeyler yapıldığı demek içinde diyenler de var. Tabii bunların hepsi bir iddiadır. İnsanların yorumlarını okuyoruz sosyal medyada. Ben bilemiyorum. Birazcık da beni aşan konular oluyor ama sadece şunu söylemek istiyorum. Davulun sesi uzaktan gerçekten hoş geliyor herkese. Yani onları savunurken mesela kimse hiçbir şey yok. Ülkede gerçekten güllük gülistanlık durumlar yaşanıyor ve işte benim tuzum kuru da bana dokunmayan yılan bin yaşasın deyip hareket edip sonrasında sonlar kendilerine gelince bu açıklamaları duyunca da bir vatandaş olarak her şeyden önce burada yorum yapan birisi olarak değil bir vatandaş olarak çok rahatsız oluyorum. Nur Hanım da çıkıp konuşunca bir sürü gazeteci arkadaşı yazmış mesela. Bir hanımefendi hemen söyleyeceğim sizlere. Nur Hanım'ın sınıf arkadaşı, okul arkadaşıymış. O da gazeteci. Çağla Üren arkadaşlar. Çağla Üren demiş ki Nur üniversiteden sınıf arkadaşım, hafta sonu programı elinden alınmış. Ben kendi bıraktı sanıp mesaj atmıştım. Öğrenince şok oldum sonradan. Şimdi Amerika'ya göç etti. Medyada bu yaşadıklarımızı karşınızdaki kişi güçlüyken anlattığınızda iş bulunmanız engellenir. Yasaklı madde, fuhuş filan boş verin. En basit bir tartışmada bile aynısı geçerli. Ondan sonra kim bilir daha neler neler vardır. Bu artık ibret oldu. Yarın kimse yapamaz da diyemem yani. Geçmişten beri bu sektörün kirli bir yönü var. Sağır Sultan biliyor. Siz de biliyorsunuz. İşini hakkıyla yapan, yapmaya çalışan herkese selam edeyim demiş. Aslında gerçekten kadınların yaşadığı durum çok üzücü ya. Değil mi? Yani kadın olduğu için sadece Okuyorlar, didiniyorlar. Hayatlarındaki bir sürü onlara karşı yapılan, işte geri atılmaya çalışan durumların içinden geçiyorlar. Artık okudum diyorlar, iş bulacağım diyorlar. Bu sefer tamamen hayatın içinde aslında hep bu. Bu düzen nasıl değişecek gerçekten bilmiyorum. Bizler burada konuşuyoruz. İnsanlar çıkıp konuşuyor. Bana şunlar yapıldı, bunlar yapıldı diyorlar. Ama hani 2-3 gün sonra zaten her şey unutuldu, edildi, oluyor. Geçmiş olsun diyelim Nur Hanım'a. Gerçekten hiçbir kadın yaşamasın. Daha kimler neler vardır eminim de. Bir de mesela şey de var. Mehmet Akif Ersoy o kanaldayken olan bütün kadınlar da bu sefer şeyde zan altında kalıyor. Hani hiç onların alakası içinde olmayan, onlarla alakası olmayan, bağlantısı olmayan insanların da hakkı yeniyor. Onların da yine kadınlar olduğu için haklarının yenilmemesi gerektiğini hatırlatalım. Bir de bazı kadınlar var ekranda sunucu olarak görünen. Hemen birisi var mesela. Siz yoruma yazın yine. O mesela bence direkt kedicik tipinde. Ve bu sefer belli oluyor. Sonradan bu haberler geldiğimizde de okuduğumuzda da bu haberleri şaşırmıyoruz diye düşünüyorum. Umarım ki kimse bunları yaşamaz. Buradan da hemen diğer habere geçmek istiyorum. Güllü'nün kızı Tuğyan hakkında biliyorsunuz yaşanan gelişmeleri videolarda bahsedip sizlere aktarmıştık. Geçtiğimiz akşamlarda bir gece saatinde arkadaşı Sultan'la beraber yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalanıp işte üst soydan, kendi soyundan annesini öldürmeye kasten teşebbüs suçlamasıyla gözaltına alınmıştı. Bu sabah TÜBİTAK ses kayıtlarını yayınladı. O Güllü'nün çok konuşulan ses kayıtlarını biz de burada bir ay önce, 2 ay önceydi sanırım konuştuk ya, orada kesilen durumlar var, netleşmeyen durumlar var dedik ya. Orada arkadaşlar ses kayıtlarından gelen durumlara göre Tuğyan'ın annesini attığını netleştiren, yani bunlar yine iddiadır diyelim ama duyurumlar ve detaylar var. Hatta Güllü'nün kızının arkadaşı da, yani işte o Tuğyan'ın arkadaşı Sultan da kanser hastasıymış. Gazeteci Cem Küçük demiş bunu. Karakolda birkaç kez istifra etmiş Sultan. Bayağı bir kusmuş. Ya ikinci ya da üçüncü evre kanser hastasıymış. O kadar çok iddia konuşuldu ki. Bak ilk başta şunu hatırlıyorum ben. İlk gelen iddia şuydu bana. Tuğberk, oğlu Tuğberk'in kumar borçları vardı. Kumar oynuyordu ve bundan kaynaklı olarak acaba annesine bir zarar vermiş olabilir mi? Çünkü çelişkili durumları var. Ki her ne kadar olursa olsun Tuğyan adı geçse de ben Tuğberk'in de çok açıkçası masum olduğunu düşünmüyorum. Yine dedektiflik oynamayalım. Yetkili bireyler verir kararını. Benim bu bireysel kanaatim ve fikrimdir. Kervan diye bir beyefendinin adı geçti. İşte dediler ki o beyefendinin yasak aşkı vardı Güllü'nün kızı Tuğyan'la. Ondan kaynaklı olarak Güllü Hanım istemiyordu beraber olmalarını ve bu sefer acaba Kervan'la beraber bir şey olmuş mu diyenler oldu. Bu sefer bugün Esra Ezmeci'de gördüm ben. Kervan çıktı konuştu. Zaten konuşuyor günlerdir. Reddediyor iddiaları. Hayır diyor, öyle bir şey yok. Aksine diyor Sultan'la diyor aralarında çarpık bir ilişki var diyor Sultan'la Tuğyan'ın. Şimdi o ses kaydını hemen dinleyelim.
Baş oynamaz. Bak manyaklara bak. Ay gel. Gel gel. Gelsene buraya.
Görüşürüz deniliyor. Kaydın sonuna bakarsınız. Tekrar şurada dinleyelim. Şimdi biz de çok şimdi dedektif gibi de olmak istemiyorum. Sadece akışımda olduğu için yorumlayacağım. Çok geriliyorum çünkü bu konularda. Görüntüleri görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman da konuşmuştum. Gerçekten aklımın şurasından hiç geçmesini istemeyeceğim bir düşünce. Bir evladın annesinin hayatını sonlandırma düşüncesi. Çünkü ben böyle ağladığında falan insanlara inanan bir tipim. İnanıyorum. Ve hani <laughs> hayatta üzerler falan diyorlar sonra bana da insanlar. Narin'in annesine de inanmıştım. Narin'in annesi günlerce Didem Arslan'ın programında izlerken ben o zaman ağlamıştı ve ben o zaman annemle konuşuyordum. Annem demişti ki bu kadın timsah gözyaşları, inanma yani. Bir de şu da oluyor mesela, ağlayan bir insanı sorgulayamıyorsun hani. Samimi mi değil mi diye girince bile o konuda sanki başka bir yere evriliyormuş gibi. Tuğyan'da da gerçekten eğer bunlar halen daha netleşmedi ama söyleyelim. Çok iyi oyuncuymuş yani, o kadar kandırmış ki hepimizi. Şurada bir röportajı daha var mesela, yüz ifadeleri falan.
Ben anneme hiç elimi kaldırmadım mesela. Başta kendimden eminim ve ben annemin kızıyım. Güllü'nün kızı olan benim. Ben 28 yıldır hiç çıkmamışken vefatından sonra siz hangi sıfatla çıkıyorsunuz?
Görüyorsunuz arkadaşlar, şimdi telif diye çok da şey yapamıyorum da Tuğyan'ın ifadelerini, yüz ifadelerine falan bakın. Ben anneme el kaldırmadım ama anneni bugün geldiği noktada olayları atmakla suçlanıyorsun sen ve hiç böyle bir pişmanlık da yok yani gibi geliyor bize.
Yani konuşup sayfalarca yazılar yazıp önüme bakıyorum, sürekli bir iddia, sürekli bir iddia var. İşte Tuğberk de biliyordu mesela diyenler var yine. Diğerlerinin dedikleri var. Çarpık ilişkiler konuşuluyor. Bir iddia daha var bugün Esra Ezmeci'nin programında sanırım. Evet, orada görülmüş. Onu da izleyelim kısaca.
Güllü Hanım aşağı düştüğünde yaşıyordu ve aslında göğsüyle ve ağzını ve nefes yolunu bastırarak ölmesini daha da hani aşağıda da ölsün diye netleştirdi.
Bu arada Tuğyan Hanım daha önce de hastanede bir ameliyat olmuş bir kadına saldırmış. Kadının ailesi de zengin bir aile, şikayetçi oluyorlar. Güllü abla gidiyor, rica ediyor, şikayetlerini geri çektiriyor. Karakolda da konuşuyor. O kadınlar da belki görüp o aile de bağlanabilir. Bulundukları yerde zengin bir aileymiş. Kadın ameliyatlı kadını dövmeye çalışmış.
Bakın görüyorsunuz sağlık sektöründe çalışıyor.
Böyle de bir şey var. Korkuyorlar, bağlanmıyorlar.
Hem kişilik bozukluğu var hem de psikopatik özellikleri. Şimdi insanlar da anlamak istiyor bu özellikleri. Çünkü bir kızın, yani hepimizin evladı var. Allah böyle evlat da düşman başına bile vermesin dediğimiz, Allah korusun da.
Görüyorsunuz arkadaşlar iddiaları. Bu zaten daha önce sosyal medyada konuşulmuş bu arada. Bu Güllü'nün 26 Eylül'de aramızdan ayrılmasının ardından sosyal medyada bunu yazanlar olmuş. Ama hepsine tabii ki de bakamıyoruz. İddia olarak bakıyoruz ya. İnanılmaz bir şey. Kayıt alıp bir de o elektroşok verip hastaya kayıt alması bunu. İşte başka ses kayıtları da var mesela. Yine hepsini tam hatırlamıyorum ama size söyleyeyim. Şantaj yapalım falan diyor ses kayıtlarında, başka başka durumlarda, o çarpık ilişkilerde. Sultan diyorlar bu kadar işte kendisinde bir kariyeri varken neden Tuğyan'la beraber diyenler var. Orada da iki iddia dolaşıyor. Yine onlar iddia. Birincisi zaten dediğim gibi bir çarpık ilişki durumu diye insanlar söylemiş. Diğeri de acaba başka görüntüler mi var Tuğyan'ın elinde hani Sultan'a dair diye. Çünkü durup dururken bir insan neden böyle bir işin içine girer? Hatta bugün yine bir iddia daha yayınlanmış. İki tane ev vaadi verilmiş Tuğyan tarafından Sultan'a bu olaylara ortak olma konusunda. Valla konuşulan durumlar çok. Dediğim gibi arkadaşlar 7 dakika 58 saniyedeyiz şu anda. 15 dakika 1 saat ben bunu uzatırım ama bu kadar böyle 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 giderim gittiği yere kadar. Çünkü inanamıyorum. <laughs> Her şeyden önce bir evladın annesini bu hayattan sonlandırmasını, hayatını sonlandırmasını kabul etmek bile bir insan için, hepimiz için çok zor oluyor. Bugün video bu şekildeydi. Sizlerden detaylıca yorumlarınızı, analizlerinizi, haberlerinizi istiyorum. Bana haber yollayın Instagram'dan. Çünkü burada beraber bir işbirliği olsun ikimiz için. Genelde yollamıyorsunuz, kırılıyorum. Etkileşim de vermiyorsunuz, onlara da kırılıyorum ama yapan insanlara da teşekkür ediyorum. Yarınki videoda görüşürüz o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.